Fenerbahçe, Trabzonspor Fenerbahçe maçının muhtemeline bir bakalım. Sonra da Galatasaray. Hocam ne düşünüyorsun? Nasıl bir maç bekliyorsun? Meunier büyük ihtimalle oynayacak. Karın kasında bir hafif bir yırtık mı, ödem mi? Bir şey, bir sıkıntısı var. Ama antrenmana çıktı. Zaten oynamazsa Mehmetcan da yok. Mendy stoperde, Denswil, Umut Berat ikilisi, Visca Trezeguet, Trezeguet formda. Bardi toparladı. İleride Pepe ile başlayacak ki Pepe İstanbul'daki maçta Trabzon formasıyla en iyi maçıydı İstanbul'daki Fenerbahçe maçı. Uğurcan yine bir sakatlığı var ama oynayacak. Yani Uğurcan'la Meunier açıkçası biraz sakat sakat oynayacak.
Ya sakat sakat topçu oynamaz da oynayacak.
Yani sakatlıktan yeni çıkmış oynayacak.
Sakat topçu oynamaz abi. Burada Visca ne yapar tabii? Visca önemli abi.
Önemli hocam. Trezeguet de önemli.
O Trezeguet de önemli. Visca ne yapar? Bayağı takımı idare ediyor.
Umut Güneş'in performansı kritik. Onun bir yükselen grafiği vardı orta alanda. Orta alanda Umut, Berat, Bardi üçlüsü Fred, İsmail, Szymański üçlüsüne karşı ne yapar? O mesela kritik.
Ne tarz oynayacaklar? Öndekiler ne tarz oynayacak? Yani tamam da.
Osayi, Djiku, Oosterwolde, Ferdi. İsmail, Fred, Szymański, İrfan Can, Tadic, Dzeko. İdeal 11'i.
Evet.
Değil mi?
Evet. Ferdi için ben bir şey söylemiştim sana.
Tam gol oldu. Aklıma sen arayacaktım seni. Ya dedim saat de geç oldu şimdi hocayı aramayayım dedim.
Arasaydın. Ben de arayacaktım seni. Ya hocam olmaz. O çocuğun yeri ortanın solu. Ortanın solu deyince eski Ecevit falan gelir aklımıza.
<laughs>
Ortanın solu neyse. Bir ortanın solu vardı yıllar önce biz üniversitedeyken bile. Ortanın solu. Orta neresi sol neresi lan? Yani ortanın solu. Hakikaten de burada ortanın solunda oynardı hocam. Üstünden vururlar kafayı. Şimdi düşün. Trabzon'un santraforu oynasa. Sakat olan santraforu. Hocam Ferdi zıplasa beline gelir. Veya göğsüne gelir.
İşte ona göre ama stoperin de pozisyon alması gerekmez mi hocam?
Ya alır da hareketli top.
İşte o zaman oluyor.
Duran top değil. Hareketli topta adam önüne ya
Ama geldin aklıma ya. Hemen. Hemen dedim hoca sonra dedim saat oldu 24.30 falan da herhalde.
abi öyle maalesef öyle yani. Çocuk iyi de orada üzerinden vururlar abi.
Evet, ne düşünüyorsun sen Trabzon-Fenerbahçe maçı için?
Vallahi maç Trabzon'a bağlı. Fener'e bağlı değil. Trabzon ne yapacak? Abdullah Avcı nasıl bir taktikler çıkacak? Biliyorsun Abdullah Avcı beraberliği sever veya karşı takımı zorlar.
Tabii.
Hani öyle fazla açılarak oynatan bir adam değil.
Bir de Fenerbahçe maçlarını kazanmak Trabzonspor için tabii farklı bir anlam da ifade ediyor.
Tabii.
Kendi evinde, sahasında. Hedeften uzaklaşmış bir Trabzonspor var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yani Fenerbahçe kaybederse
Ama
Lig biter.
O da ona göre çıkacak o zaman.
Bence. Bence.
Öyle mi diyorsun?
Bence biter.
Şampi diyebilir miyiz o zaman? Ama Galatasaray maçına da bakmak lazım. Hemen bu maçın önce. O maçta niye gündüz pazar günü mesela, niye bugün değil? Niye yarın 16'da da bugün değil mesela?
Bilmiyorum onu da. Hocam şimdi şöyle genelde baktığın zaman şu anda Galatasaray bazı şeyleri Fener'e göre daha iyi yapıyor. Şimdi bak Avrupa maçında gördün.
Bir de şimdi Fenerbahçe Perşembe Avrupa maçı oynadı.
Avrupa maçında gördün.
Oradan buraya.
Ama o maç öyledir. Bak sana bir şey söyleyeyim. Hocam kupa maçı oynuyoruz Fener'le. Bizim takım da iyi.
Galatasaray'ı da versene Tolga bu arada.
İstanbul'da 2-1 yendik Fener'i. Ankara'ya geldiler. 0-0'a bitiyor maç. 1-0'a da bitiyor. 2-1 yenmişiz.
O zaman iki deplasman golü kuralı var.
Oynayacağız. Bak çarşamba oynayacağız. Pazarda lig maçımız var Fener'le. Fener şampiyonluğa gidiyor ama. Galatasaray'la mı ne? Beşiktaş. Hocam 1-0 mağlubiyete düştük. Var ya, topu ayağımızı kaldırıyoruz, alttan gidiyor, üstten gidiyor. Nedim abi bir gol kaçırdı. Kaçırmak zor. Dakika 87 falan. Atsa onlar eliyor bizi. Biz onları eledik. Hocam pazar günü Fener santrayı geçemedi. Datku herhalde 6-7 şey çıkarttı, gol çıkarttı Datku. Herhalde 6-7 bak. Aynı iki takım ya. Hoş onlar biraz gece mece futbolcular kaçtılar, maçtılar kamptan. Didi kovaladı bir ikisini. Hatırlıyor musun o maç?
Yok.
Dedem Oteli Ankara'dan gece çıkmışlar biraz eğlence <laughs> herhalde.
Oralara yetişemedim hocam ben.
Ama santraya geçirmedik. Niye? Biz rahatsız, onlar rahatsız. Biz rahatız. Biz işimizi gördük çarşamba.
Şimdi tabii deplasmanda 3-0 olunca, ilk yarıda da 0-0 olunca vites küçülterek gitti Fenerbahçe.
Yani onu söylüyorum. Ya ona bakmayın. Şimdi tabii evet. Erken gol yesen olacak. Yalnız şu var ha. Adamlar 90 dakika fizik olarak Fener'den iyiydi.
Bir de şey yaptılar.
90 dakika Fener'den iyiydi.
Baya baya bir oyun disiplinine sadık kalarak oynadılar hocam hiç.
Müthiş.
Biz yani 3-0 yenildik demedi adam.
İkili mücadele filan. Hepsini adamlar aldı abi.
Galatasaray'da Kaan sağda, Torreira Kerem, Barış Mertens, Aktürkoğlu, Icardi. Galatasaray'da Abdülkerim dönüyor. Kasımpaşa deplasmanı kritik bir deplasman hocam.
Icardi paraları da aldı herhalde. Rahatladı ha. Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar.
Dedikodu mu değil mi bilmiyoruz da.
Öyle diyorlar.
Paraları alınca rahatlamış. 5 kağıt mı öyle bir şey az da değil. Diye duydum. Duyum. Bu.
Galatasaray maçının sonucu hemen Trabzonspor maçından önce oradan gelecek sonuç Trabzonspor Fenerbahçe maçının <coughs> öncesinde mutlaka oyunculara etki edecektir.
Şimdi Beşiktaş'ın arka dörtlüğe bak, Galatasaray'ın arka dörtlüğe bak.
Ya canım.
Hoca. He?
Tabii canım. Evet, yarın zor bir gün. İki güzel karşılaşma, Kasımpaşa Galatasaray ve Trabzonspor Fenerbahçe maçları. Biz gün boyunca her iki maçtan da canlı yayınlar yapacağız. Özellikle Trabzonspor Fenerbahçe maçını iki kamptan ve Trabzon'dan, Şenol Güneş Spor Kompleksi'nden canlı yayınlarla o heyecanı sizlere aktaracağız. Biz de yarın iki tane 90+1 yapacağız. İki tane de devre arası var. Yarın iş çok yani. Dolayısıyla önce bir 30 saniyelik ara rica edelim. Hocam bir cümlede hakem için adı. Trabzonspor Fenerbahçe maçı Halil Umut Meler.
Benim gene duyumum, şöyle söyleyeyim. Tabii duyumun yanında da duyum da doğru çünkü yerine oturuyor. Mesela bu maçı Halil Umut Meler'in çok istediğini zannetmiyorum ben. Özellikle. Olaylardan sonra filan. Çünkü öyle bir maç ki belki de lig bitecek, belki de lig düğümlenecek filan, öyle bir maç.
Tabii.
Şimdi bu kadar kritik maça bu çocuk zaten kötü günler geçirdi. Bir, iki, Avrupa'da son idare ettiği maç çok iyi geçmiş.
Öyle mi?
Ve bir yarı final filan vermeyi düşünüyorlarmış Şampiyonlar Ligi'nde. Şimdi burada bir yara alırsa çocuk orada da ters pozisyona olabilir. Onun için Halil Umut Meler'in bu maçı çok böyle beklediğini ve istediğini de ben zannetmiyorum derken bayağı da iddialıyım bu konuda. İnşallah Allah yardım eder.
Hakem şansı yanında olsun hocam.
Hakem şansı verir.
Yani
Sıkışınca Halil Umut Meler.
tabii.
Sıkıştın mı Halil Umut Meler.
Sıkışınca kolu çekiyorsun.
Tabii. Ondan sonra hikaye yürü.
Evet.
Ha. Şimdi bak. Bir şeye dokunayım. Hani geçen hafta hakemlerden konuştum ya işte hani aç kalırız bilmem ne filan derken.
Evet.
Ama ben
Orada hocam şey için, Hüseyin Göçek için bu arada onun maddi durumunun çok iyi olduğu yönünde bir haber geldi bana.
zaten o söylemiyor.
Ha, o diyor mu?
Tek söylüyor. Şimdi olay tamam da şimdi ben biraz da konuştum bazılarından. Diyorlar ki Erman abi tamam da Avrupa'da bu tarz hakem Futbol Federasyonu'na mukavele yaparken en az 3 sene yapıyor diyorlar.
Bizde nasılmış?
Bizde bir sene.
Ama o da olmaz o zaman hocam.
2 ve maalesef sigorta yapılmıyormuş.
O da olmaz. Bak o da olmaz, o da olmaz.
Şimdi evet bunları da yaparsanız olmaz.
Bir sene de olmaz. O da olmaz hocam o zaman. Yani. O kadar da değil.
Olmaz.
Bu kadar yük çekiyorlar.
Yani iyice eleyin, iyice eleyin.
İşte herkes söyleniyor, ediyor.
Ona göre de bağlantınızı yapın. Paralarını verin adamların. Sonra da isteyin. Vermeden almak Allah'a mahsus beyler.
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Evet, bunu da altını bir çizeyim.
Dertlerini anlatamazlar tabii. Benim hakemlerim maalesef. Ben dolaylı yoldan alıyorum.
Hocam hakemin taraftarı yok.
Halbuki anlatmaları lazım.
Hakemin taraftarı yok.
Başka işlerle uğraşacaklarına de şeye filan ne o şey seçimine, dernek seçimine falan uğraşacaklarına bu işlerle uğraşacaklar.
He.
Ya Abdullah Kığlı'yla ben hakemdim, kapıştım ATV'de. İki tellide. Abdullah Kığlı başkan yardımcısı. Adam dedim ki başkan, hayır ya başkan yardımcısı Şenes Erzik'le beraber.
Fenerbahçe'deyken mi? Şeyde, federasyonda. Ha, federasyon dönemi.
Bak dedim size dalacağım. Çünkü ben dernekte ikinci adamım. Ve şey hakemlerin maddi açıdan iyi olmaları için kavga. Haklarımızı almamız için kapışıyorduk abi.
Evet. Hocam tabii.
Dernek öyleydi ama şimdi dernek ayağa düştü.
Hocam yani bu kadar sıkıntı, bu kadar üzerlerinde yük, baskı varken karşılığında alacaklar.
Şimdi derneğe gelip nasıl maç alırız bilmem ne gidiyorlar. Abdullah Kığlı orada işte. Makyaj oluyoruz. Bak dedim baba şimdi sana dalacağım. Hiç kusura bakma. Federasyon ya karşımdaki.
Şu sözleşme işi bir yıllık değil, 3 yıllık olabilir hakikaten.
Ben de hakemim. O haklarınızı arayın beyler. O haklarınızı arayın.
Ve